Şimdi Temel doktor olmuş. Tıp fakültesini bitirmiş. Doktorlarda da bir şey vardır, aramızda var mı bilmiyorum. İlk teşhisini doğru yaparsa ömür boyu, ömür boyu çok doğru teşhisler yapar ve çok başarılı do- doktor olurmuş. Temel tıp fakültesini bitirmiş, şeye gitmiş. Ee, Trabzon'a gitmiş. Evde oturuyor. Ondan sonra ertesi gün hastaneye başlayacak filan. Heyecanlı, ilk hastam kim olacak acaba derken kapı çalınmış. Komşusu Zehra teyze gelmiş. Demiş ki uşağım Temel demiş ya. E, Dursun Emican demiş hasta. Şuna demiş bir bakar mısın? Eyvah demiş bu ya, mahvolduk ben şimdi ya bilemezsem. Gitmiş. Dursun emice neyin var demiş. Uşağım ishal oldum demiş. Oh demiş, bu rahatlamış. Yakaladım. Teşhisi bildim demiş. Sana demiş bir ilaç yazayım hemen. Ya bir türlü ishal ilacı aklına gelmiyor. Deliriyor, çıkarıyor. Diyor ki ben buna bir Xanax yazayım da. Yarın, <laughs> yarın gelir bakarım diyor. Buna bir Xanax yazıyor. Ondan sonra ertesi gün e, giriyor bilgisayarına bakıyor. İşte Ercefril mi neyse öğreniyor ishal ilacını da tekrar hatırlıyor adını. Koşuyor gidiyor. Dursun amca evde yok. Ha. Diyor ki nerede diyor Zehra teyze diyor. Diyor ki uşağım şeye gitti. Kahveye gitti diyor. Gidiyor kahveye bakıyor ki Dursun amca şey oynuyor. Okey. Eğiliyor kulağına diyor ki Dursun amca nasılsın diyor. Uşağım diyor boka battım ama diyor kafama da takmayın. <laughs> Kafama da takmayın. Şimdi <laughs> yani <laughs> boka batmış olursunuz ama kafanıza da takmayabilirsiniz. İşte ben biraz çok kafama taktım.